Evet, Fethiye şehir merkezinde Amintas Kaya Mezarı'ndayız şu anda. Milattan önce dördüncü yüzyıldan kalma Likya dönemine ait bir yer. Aynı zamanda e, az aşağıda da var. Biraz sonra oraya da geçelim. Buradan da Fethiye'nin manzarası var. Muhteşem bir manzara denizle birlikte. Evet, buraya çıkış merdivenlerle yüze yakın bir merdiven basağı var. Gayet güzel. Bu şekilde çıkılıyor. O zaman diliminde statüsü yüksek kralların e, bizzat oydurup ve vefatında gömüldükleri yerler. Şöyle ben de çıkıyorum ilk defa. Şeydeki e, Ürdün'de bulunan bir yer vardı. Aklıma gelmedi şimdi. Petra. Petra'daki daha bir yüksek zaten de. Krallara layık yüksek gösterişli şeyde basamakları da yüksek ha. Bayağı şey artırmak gerekiyor. Ayağın durumunu. Evet. Bu kadar bir yer bunun içinde midir nedir? Dediğimiz gibi milattan önce dördüncü yüzyıldan yapılan bir yer. Kaya mezarı. Girelim. Geldik buraya kadar. Buralarda da yazılar var aslında. Kazılmış o zaman. Has yazılar. Tabii ki bizim gençler kendilerine göre sprey boyayla yazı yazıyorlar. Aslında uygun bir şey değil ama ahlak noktasında zafiyet olunca insanlarda maalesef oluyor. Çocuklarımızı ahlaki yönden zayıf yetiştiriyoruz, zayıf. Zaten milli eğitimimizde sıkıntı var. Ailede de bizler çocuklarımızı düzgün eğitim vermediğimiz için kendimizde de sıkıntı var işin açıkçası. Böyle neydi belirsiz, yok arkadaşıydı, yok bilmem neydi, sevgili miydi, flörtümdü derken anormal anormal yazılar çıkıyor böyle. Allah ıslah etsin her birini. Yani gerek olmayan bir şeyler.
Böyle bir durum. Şuradan da Fethiye manzarasını şöyle gösterelim sizlere. Şöyle diğer tarafta var da var. Denize nazır olsun diyerekten herhalde bu mezarları yaptırdı. Hayatımızda kraldık, öldüğümüzde de kral gibi kabrimiz olsun <laughs> noktasına düşünmüşler ki. Ama öldükten sonraki kabir hayatının ne olduğunu Allah biliyor tabii ki. Allah ee, her birimize iman ile ölmeyi nasip eylesin. Hakikaten buradan da güzel bir manzara var. Hayatımızda iyiydik, öldüğümüzde de iyi ve güzel noktada olalım düşüncesi. O zamanın sadece dünya görüşünden ibaret olduğunu bilen insanlar ahirette de aynı olacağını düşündüklerinden dolayı böyle bir durum. Evet, burası Kültür Bakanlığı'na e, ait bir yer. E, bilginiz açısından diyorum. Hani geldiğinizde bu taraflara e, giriş ücreti on lira gibi bir ücreti var. Müze kart varsa tabii ki kartınızın karşılığı ücretsiz. Bazı kartları da ücretsiz. Bilginiz olmasa bile buradan basamaklarla e, çıkıyorsunuz. Şurada mezarlar var. Şurada hemen. Bir de onun altında birkaç tane e, alt kısımda var. Şimdi oraya ayrıca bir yol yok. En gösterişli noktası buranın bu. Yüksek bir dağın hemen altında. Evet, kültür gezimize devam edeceğiz. Zaman zaman yine canlı yayınlarda bulunacağım. Şimdi sizlere selam ve dua ile diyelim. Allah'a emanet olun.